Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Bandicam'i nasıl m, lisans yapacağımızı öğreteceğim. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Hmm, Ben size videonun altında bir link vereceğim. Keymaker programının linkini. Onu vereceğim. E, siz onu yapın. Yani indirin. Sonra klasörü açın. WinRAR klasörünü. B D yazacak. Onu açın. Sonra Keymaker Mas. Onu açın. Ee, burada Keymaker X yazıyor. Onu alın. Masa üstüne alın. Şimdi her şeyi kapatın. Onu yönetici olarak çalıştırın. Normal yoksa olmuyor. Buraya sahte hesap açın veya kendi hesabını yazın. Fark etmez ama ben sahte hesap açıp da yaptım. Ee, buraya yazıyorsunuz. Yani fark et, ben attım orayı. Ee, oraya yazıyorsunuz. Yani kendinize sahte hesap açın. Öyle yazın. Baş, yani daha iyi oluyor. Sonra kapatıyorsunuz Bandicam'ı. Hmm, yeniden açıyorsunuz. Bilgi diyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazıyor burada. Serial numarası ile birlikte. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Bu kadar. Yani deneyin, çok işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.